Kardeşler, kadın cinayetlerine sonla ilgili birkaç cümle söylemem gerekiyor. Az önce haberlerde duydum. Çok mutlu oldum. Şunu mutlu oldum. Ben de zaten uzun zamandır yani kadın cinayetlerinin ile ilgili durumun idamla olmasını istiyordum. İdam ol, olmasını istiyordum. Yani hatta bunun için daha bundan bir ay önce falan yine YouTube'a şey attım. Aynı bu pankart elimdeydi. Demek istediğim daha aslında çok uzun konular var konuşacak da zamanımız fazla yeterli değil. Az önce haberlerde şunu duydum. Ee, Devlet Bahçeli, Sayın Devlet Bahçeli, Sayın Devlet Bahçeli abimiz, Allah ona razı olsun inşallah, meclise bu idam e, kadınlara cinayetle ilgili, işte çocuk istismarı ile ilgili idam yasasının gelmesi için mücadele ediyor. İşte e, e, AK Partimiz de mücadele ediyor Allah'ın izniyle. Yani bunu mecliste bütün e, partiler, milletvekilleri bunu e, el ele verip idam yasası, yasasını e, geçirip bu vicdansız kadınlara bu, e, bu acımasızca e, öldüren, işte çocuk istismarına yapan alçakları, bu vicdansızları bir an önce bunlar as, asmaları gerekiyor. Yani asılsın bu vicdansızlar. Bunların, bunları bu vicdansızların e, hapiste hapiste yatsalar bile onların bir bardak su, bırakın bir bardak suyu, yarım bardak suyu içmeleri bunların hak hak tanınmamalı. Bir lokma, bırakın bir, bir tabak yemeği, bir e, bir ekmeği, yarım ekmeği, bir lokma ekmeği bile bunlara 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 haram olsun bunlara vicdansızlar, kadınlara kıyanları, çocuk istismarı yapan vicdansızları. Bunlar bir an önce bunları asmalı, asmak lazım. Çünkü de, de, önce bu kadınların canı önce Allah'a, sonra bu devletimize emanet. Bu kadınları bu, bu vatan bu, bu hale geldiyse, bu bu İslam alemi bu, bu hale geldiyse kadınların sayesinde. Bu kadınlar ölmek için bu eve geldiler. Bu kadınlar tam, tam konuşacak çok şey var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadınları, kadınlar size önce Allah'ın sonra size Allah'ın size emanetidir buyuruyor. Bu vicdansız herifler, bu kadınları öldüren vicdansızlar. Ondan sonra bir de şu var. Sen benim arkadaşımı teklif, arkadaşımı kabul etmiyorsun deyip kadın kızı öldürüyor vicdansız. Kıza zarar veriyor. Ondan sonra sen o, mecbur musun senin? Belki sen onu seviyorsun ama o seni sevmiyor, vicdansız insan. O seni sevmek zorunda mı? Sen, senin halana, senin teyzene, senin kız kardeşine birisi öyle sarkıntılık yapsa sen razı gelir misin? Gelmezsin. Peki sen niye başkasının kızına kızını öldür, öldürmeye teşebbüs, teşebbüs ediyorsun, öldürüyorsun ya da yaralıyorsun vicdansızlar. Ondan sonra bunlar bir an önce bunların çocuk istismarı gibi şeyleri bunlar bir an önce idam olması gerekiyor. Devletimiz bunu Allah'ın izniyle yapması gerekiyor. Bu vicdansızların bir an önce asılsın, bu vicdansızlar bir an önce bunlar geberip gitsinler. İşte bunu, bunun da önüne geçilir inşallah kadınlar, çünkü kadınlar bizim için çok önemli bir, bir değerli bir varlığımız. Kadınlarımızı korumamız gerekiyor. Kadınlarımız çiçektir. Kadın, kadınlarımızı e, korumamız gerekiyor. Eğer kadınlarımızı bizler devlet olarak, bizler millet olarak e, eğer ki korumazsak Allah da bunun vebalini bize sorar kıymetli kardeşlerimiz. Meclisteki bütün büyüklerimiz bunu lütfen Allah rızası için bunu meclisten geçirelim. Bir idam yasasını, bunu bir an önce bir idam yasası gelsin. Bu, bu vicdansızları asalım inşallah. E, as, asalım ve asılsın inşallah yani. Hayırlı akşamlar diliyorum. Başka zaman yine konuşuruz. Allah'a emanet olun.